Ne yapacağız?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Bu ne ya?
Ahmet bu.
Allah'ım yardım et.
Çarpacağız, çarpacağız Onur, çarpacağız, çarpacağız.
Isınabildin mi biraz?
Isındım ısındım, çok teşekkür ederim. Siz, yani siz olmasaydınız yaşıyor olmayacaktım ben belki de.
Benim de sana bir can borcum var, unuttun mu?
Olur mu yani, insan olan herkesin yapacağı bir şeydi o. Ama sizin hiçbir mecburiyetiniz yoktu.
Demek benim için öneminin farkında değilsin hala.
Üstelik ben bir de çağırdığınız yemeğe de gelemedim.
Boş ver şimdi onu. Senin sağlığın daha önemli. Hastaneye gidelim mi, muayene etsinler bir bakalım.
Yok yok, hiç gerek yok gerçekten, ben ben iyiyim yani. Eve geçelim olur mu?
Peki, nasıl istersen. Gerekirse doktoru eve çağırırız.
İyi misin?
Ben iyiyim. Onur. Onur. Sen, sen iyi misin?
Ve ben iyiyim de araba neden böyle oldu bilmiyorum. Neden böyle olduğunu anlamadım.
Ahmet.
Ben sana bir şey olacak diye çok korktum Zeynep. Bir dakika. Bir dakika. Senin ne işin var burada ya? Ha? Sen, sen bizi nereden buldun ya? Ne işin var senin burada?
Zeynep için buradayım ben. Tamam mı? Bana bak lan.
Eğer senin yüzünden ona bir şey olsaydı. Ya sen ne saçmalıyorsun? Ya sen ne saçmalıyorsun ya? Ya biz ölüyorduk burada. Arabanın fren... Arabanın frenleri bozuldu. Sen bozdun. Sen bozdun lan. Arabanın frenlerini sen bozdun. Sen bozdun.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Ha? Görmedin mi? Görmedim, asıl ben engel olmaya çalıştım bütün olacaklara.
Lan bütün olacakları nereden tahmin ediyordun?
Lan. Lan nereden tahmin edeceğim bilmiyordum. Manyak mısın?
Bak Zeynep. Zeynep ben ben seninle konuştuktan sonra işte evden ayrılırken bu arabanın orada bir şeyler görür gibi oldum. Tamam mı? Ben de evin önüne çıkınca bekledim, gitmedim. Seni bu arabanın içinde görünce ben de seni arabayla takip ettim. Sonra arabada gariplikler, bir şeyler gördüm. Sonra olan bu. Tamam mı? Olan bu.
Lan bu değil mi? Bütün olan bu değil mi? Kapıda bir tane güvenlik var be. Nasıl elini kolunu sallayarak adamın içeri girsin? Nasıl girsinler içeri?
Lan ben nasıl girdiysem demek ki onlar da öyle girmiş.
Arabanın frenlerini bozmak için içeri sen girdin. Zeynep'in de arabaya bindiğini görünce peşimize düştün. İtiraf etsene. Lan itiraf etsene.
Onur saçmalama. Ahmet böyle bir şey yapmaz.
Sen bu adamın ne kadar psikopat olduğunu bilmiyorsun. Bu adam senin için her şeyi yapar. Beni öldürmek de dahil.
Bak kardeş, bunu çok doğru söyledin sen. Ben Zeynep için her şey yaparım, tamam mı? Onun için ben her şey yaparım. Ama ona zarar verecek hiçbir şey yapmam. Tamam mı? Bunu o kafana iyice sok. O frenleri de ben patlatmadım.
Ahmet, ben sana inanıyorum.
Zeynep.
Tamam mı? Ben sana inanıyorum.
Ya Zeynep sen bu adama nasıl inanıyorsun ya? Ya sen bu adama nasıl inanıyorsun? Bin bir tane hikaye uyduruyor kendi yalanlarını örtbas etmek için. Söylesene lan doğruyu.
Lan ben yapmadım diyorum. Ben yapmadım. Basmıyor mu lan kafa?
Bir de sen öldürmeye çalıştın.
Ay durun ya! Ne yapıyorsunuz? Ya hep birlikte ölüyorduk, farkında mısınız ya? Onur! Ahmet asla senin söylediğin gibi bir şey yapmaz. Ya kendi canını tehlikeye attı bu çocuk bizim için, farkında mısın?
Bizi tehlikeye atan da bu adam Zeynep.
Bak yeter. Bak sana yeter diyorum, kes artık iftira atmayı. Yeter lan.
Derdini polise anlatırsın bu saatten sonra, tamam mı?
Zeynep. Zeynep nereye?
Benim Emre'nin yanında olmam lazım.
Tamam. Tamam ben götürürüm seni nereye gideceksen. Tamam.
Zeynep bir dakika, bu adamla gidemezsin. Ya Zeynep taksiye binersin.
Onur bekleyemem.